Birincisi bunun adı şebit mantısıdır. Bana inanmıyorsanız ilk modern Türkçe lügat olan Şemseddin Sami'nin Kamus-i Türkisine bakabilirsiniz. Oradaki şebit maddesinde bizatihi bu dediğim, e, yazar, şebit yazar. Bunun adı şebit mantısıdır. Arkadaşlar, etimoloji yalan söylemez. Yağlama dediğimiz şey gerçekten ince bazlamanın ya da yufkanın yağlanmasıyla elde edilen bir yiyecektir o. Çünkü onu yağlarsınız, sonra üzerine biraz tuz atarsınız, mükemmel bir lezzet elde edersiniz. Çok basittir ama çok lezzetlidir. Bunun adı yağlamadır. Üzerine onun kıyma gelirse onun adı artık yağlama olmaktan çıkar. Mantık da bunu gerektirir, etimoloji de bunu gerektirir. Gelelim nasıl yendiğine dair taktiklere. Efendime söyleyeyim, birinci kural şebit mantısını ya da hadi gönlünüz olsun Kayseri yağlamasını elinizle yemenizdir. Diyeceksiniz ki biz zaten elimizle yiyoruz, başka bir yerimizde yemiyoruz. Çatal aracılığıyla elinizle yemeyin, doğrudan elinizle yiyin. Çünkü çatalla zaten yenmiyor arkadaşlar. Yiyene de madalya takmak lazım. İkincisi ve daha önemlisi, çünkü bu çok daha absürt bir boyuta gidiyor. Ee, insanların bir kısmı evet bunun aslında elle yenmesi gerektiğini kavramışlar. Ellerine plastik poşet, ya plastik, e, eldiven geçiriyorlar. Arkadaşlar, siz bunu yapanlara söylüyorum, siz ayrı bir gerizekalısınız. Yani biz Türklerin bir lafı vardır. Yemeyeceğiniz yağlamanın başına oturmayın derler. Lütfen arkadaşlar, yemeyeceğiniz yağlamanın başına oturmayın. Adam gibi yiyin. Bunun haricinde son olarak da şunu ekleyeyim arkadaşlar. Çünkü yine birçok amatör yağlama, daha doğrusu şebit mantısı yiyicisinde bunu görüyorum. Efendime söyleyeyim, e, elini, elleriyle yiyorlar. Tamam, o kısma kadar sıkıntı yok. Fakat daha sonra şebit mantısını rulo yapıp kasedeki sarımsaklı yoğurda batırmaya çalışıyorlar. Yani bu mümkün değil. Siz gerizekalı mısınız? Yani görüyorum ben sosyal medyada gerçekten gerizekalılar şebit mantısını, Kayseri yağlamasını, o ekmeği kase içindeki sarımsaklı yoğurda batırmaya çalışıyorlar. Arkadaş, bu mümkün değil. Orada yapmanız gereken o yoğurdu, o sarımsaklı yoğurdu yağlamanızın üzerine dökmek, damlatmak, sonra onu rulo yapıp o arasından o sarımsaklı yoğurt bir sonraki alttakine damlayacak. Sonra bu şekilde devam ederek tüketeceksiniz.